Önümüzde de seçim olduğu için bu arada siyasete değil, biz siyasetçi değiliz. Yani memleket meselelerinde bu seçimlere değerlendirme sohbetimiz oldu. Geçmiş 4 yılımız Akçaabat çok kötü bir dönem yaşadı. Temsilcisiz bir dönem yaşadı. Bu esnaf kefaletinde, şoför odasında, tarımda, ziraat odasında, ben ziraat odası başkanı olarak tarımda çok kötü günler yaşadık. İyi olacağında ben ümitkar değilim. Bunu açık ve net söylüyorum. Ben kendi konumum, temsil ettiğim kesimde ki 15 bin üye en az yılda bir defa bizim kurumumuza gelir. İnsanlarla sürekli iç içeyiz. Muzdariptir insanlarımız. En başta şundan muzdariptir. İlçemizin bir temsilcisi yoktur. İlçemizi temsil eden bir temsilcimiz Ankara bazında, hükümet bazında bir temsilcimizin olmadığını, gelecek seçimde böyle olmamasını arzuluyoruz. Bunu siyasilerin çok iyi değerlendirmesini istiyoruz. Çok iyi değerlendirilmeli. Akçaabat ilçem, ilimizin en büyük ilçesidir. Potansiyeli çok farklı. Tarımda çok farklıdır her şeyden önce. Çünkü Trabzon'un sebze ihtiyacını birçoğunu Akçaabat karşılamaktadır. Akçaabat'ta ne bileyim sebzenin her çeşidi vardır. Çok zor durumdadır vatandaşlarımız. Esnaf odamızın durumu aynı, şoför odamızın durumu aynı aşağı yukarı. Temsil edilmemekten biz muzdaribiz. Biz bunları değerlendirdik kendi aramızda. Bunları dile getiriyoruz. Bunların siyasilerin dikkate almasını istiyoruz. Ama biz bu arada siyaseti biz yönlendirecek birimler değiliz. Ama bizim görüşümüz siyasilerin bunları dikkate almasını. Uyarmak istiyoruz. Dikkat almasını istiyoruz. Başkalarının, başka yerdeki insanların veya yakınlarının arkasında olmamasını istiyoruz. Daha açık söyleyeyim. Yakınların arkasında, yanında olmamaları. Akçaabat'ımızı, ilimizi, ülkemizi ama en başta Akçaabat'ımızı temsil edecek insanların bizi temsilen yukarıya gitmesi çok iyi olur diye düşünüyoruz. Bizim bu sohbetimiz de bu yönde olmuştur.
Başka ekleyeceğim çok bir şey yok. Çok şey var ama bu ortam biraz şeye gidince bir siyasetçi gibi gözüküyoruz. Biz siyasetçi değiliz. Biz sivil toplum örgütleriyiz. Biz siyasetle işimiz yoktur. Ama iyi siyasetin de önümüzde olmasını elbette arzularız. Hepimiz de aynı görüşteyiz sanıyorum.
Evet.
Önümüzde iyi siyasetçilerin olması, Allah rahmet eylesin Mustafa gibi, merhum gibi bir vekilimizin olmasını arzularız.
Vekillerimiz.
Vekillerimizin olmasını arzularız. Biz burada parti, Mustafa Cumhur deyince AK Parti'yi kastetmiş oluyorum. Biz burada AK Parti filan, CHP veya MHP kastımız yok. Her parti için bu düşüncemiz geçerlidir. Öyle insanları bizim temsil etmesini arzuluyoruz sivil toplum örgütleri olarak. Değildir. Karar bir noktadan çıkmaz demokraside. Onun için bizim dediklerimizi de kimse çok da kale almayacağını biliyoruz. Ama arzumuz odur ki tüm partilerin ön sıralarında ama işe yarayacak, vekil olacak, beni temsil edecek olan insanın bütün partilerde önlerde olmasını istiyoruz. Daha onun yanında da Akçaabat'ta olmasını istiyoruz. Bu demektir ki bu şimdi sivil toplum örgütleri bir araya geldi. Demokrasi ülkelerde bunlar dikkate alınırlar. Bunlar dikkate alınırlar. Ama biz henüz Türkiye olarak demokrasi bize gelmediği için, sadece söylemde olduğu için, onu da yukarıda birileri söyler demokrasi ve söyler de ne gariptir ki Başbakanı, Cumhurbaşkanı, parti liderleri hala Türkiye demokrasinin gelmediğini söyler ama ülkenin demokrasisi olduğunu söyler. Çelişki değil mi? Biz Türkiye'de henüz demokrasi yoktur. Bir noktada karar veriliyorsa o ülkede demokrasi yoktur. Ne kadar sivil toplum örgütü bir araya gelirse gelsin, demokrasi olmayan ülkede bunlar çok dikkate alınmaz. Ama bizim arzumuz budur. Biz bu araya da bugün gelmedik yani. Evet. Biz böyle zaman zaman bir araya geliyoruz. Akçaabat'ın meselelerini herkes kendi şeysinde görüşüyoruz, istişare yapıyoruz. Biz bunları yapıyoruz bu sivil toplum örgütü olarak yani. İnşallah dikkate alınır. Ama demokrasi geldikten sonra olacak o. Şimdi de olmayacak.
Uğur Bey'in sorusuna istinaden ben de Ali abi başkanıma da ekleme yapayım.
Tabii.
Yani aday adaylarının belirlenecek olduğu bu dönemlerde Akçaabat'tan da Akçaabat'ta bürokratlık yapan, esnaflık, ticaret yapan insanların da cesaretle ben aday adayım demesini istiyoruz. Bunların aday adaylığı sürecindeki değerlendirmesinden sonra da Akçaabat'ın Kalanıma Deresi'ni iyi bilen, Uçarsu'yu iyi bilen, Sera Gölü'nü bilen, Ağında Deresi'ni bilen ve hafta sonlarını da Akçaabat'ta geçiren, Akçaabatlı'nın düğününde, cenazesinde, Bayramında olan vekil adaylarını istiyoruz. Bizim esnafımızın, çiftçimizin, muhtarlarımızın da beklentisi bu değerli basın mensupları. Bu yönde düşüncelerimiz bu doğrultudadır.
Tabii yani orada aldığı izlenimleri merkeze taşır.
Üstten kapat.
Oradan da karşılıkları gelir. Şimdi bakın, onlar olması mümkün değil. Kayıt devam ediyor ama sorun değil. Bunların olması mümkün değildir. Geçmişte çok örnekleri vardır. Çok eskiden beri. Türkiye bu. Yani Türkiye bugün böyle olmadı. Eğer vekil, Akçaabat'ta çok değerli insanlar var. Bilse ki şu insanların kendini destekleyeceğini, yani halkın desteğiyle, tabanın desteğiyle vekil olacağına inanan birisi olsa hemen ortaya çıkar. Bugün aramızda da olur. Çünkü öyle değil ki Türkiye şartları. İşte 40-50 kişi bürokratlar, genelde bürokratlar, oradaki yerini sağlamlaştırmak, bir yukarıki kademeye kendini atabilmek uğruna bir istifa yapıyor. Kanunda koymuş zaten. İşte A partisindenim, kendini kanıtlıyor. Sonra tekrar yerine geliyor. Sonra bizden idi, bir kademe, bir basamak yukarı çıkıyor. Ülkenin şartları bu değil mi arkadaşlar? Gerçekler bunlar değil mi? Ama halkın seçtiği, yani tabandan seçilen insanlar olsa o Akçaabat'ta durur, halkın arasında olur. Fadime ablaya sorar, sırtındaki sepette ne var? Mehmet Aga'ya der ki lastikleri neye yıpranmış? Sorar. Merkezden yazdığın adamın sormaya ihtiyacı yok. Zaten 4 sene orada duracak. Kabul edenler etmeyenler, kabul edenler etmeyenler.
Akçaabat'ın 113 bin seçmen, 113 bin nüfusuna yaklaşık 80 küsür bin seçmene sahip olan bir ilçemizin siyasi vekil adaylığı değerlendirilmesinde ilk bir veya ikinci sırada olması yönünde esnafımızın, çiftçimizin beklentisinin olduğunu kendileriyle paylaştık.
Evet.
Evet.
Bu konuda düşüncelerimizi basınla, siyasi partilere de iletmek istedik sizin aracılığınızla.
Oraya bir şey de ben ilave edebilirim. Bu 2015 yılı genel seçimler hem Türkiye için hem Akçaabat için önemli bir, çok çok önemli bir fırsattır. Sayın Başkanımın söylediği 4 yıldan beri olan süreçteki eksiklerimizin giderilme dönemidir. Onun için Akçaabat'ta son dönemlerde aday adayları çıkıyor. Teyzeoğlu, dayıoğlu, tavşanın suyunun suyu gibi. Bu Akçaabatlı, gerçek Akçaabatlı'nın kim olduğunu inşallah genel seçimlerde gösterecektir. Teşekkür ederim.
Buraya toplanmamızın sebebi Ali Başkanımız büyüğümüz olarak sözü kendilerine verdik. Toplanmamızın sebebini anlattı. Buna ek olarak bir şey de ben ilave edeceğim. Şöyle ki Akçaabat oy potansiyeli yönünden, nüfus yönünden Trabzon'un en büyük ilçesi. Hemen hemen de iki milletvekiline, 2,5 milletvekiline gibi tekabül ediyor. Fakat nedense her seçimde bakıyoruz, Akçaabatlılar ikinci değil de üçüncü, dördüncü, beşinci sıralarda. Oysa Değirmendere'den ötesi, açık konuşacağım, Of ve Çaykara'yla bütün partilerde bir, ikinci sıralarda. Halbuki eğer bu adaletli bir şekilde dağıtılacak olsa, nüfus sayısına göre dağıtılacak olsa bu bir iki zaten Akçaabat'ın hakkı. Biz bizim elimizden olan hakkı dile getirmek için de bir şey de olsa toplanmış bulunuyoruz. Bu bizim hakkımız. Fakat bu hakkı isterken biz sadece Ankara'da gidip oturacak kişi bazında, vekil bazında değil. Akçaabatlılar ağlayacak, Akçaabatlılar gülecek, Akçaabatlılar iç içe olacak, Akçaabat'ın her sokağını bilecek, Akçaabat'ın her taşının nerede olduğunu bilecek, her caddesini bilecek bir kişiyi biz istiyoruz. Böyle bir kişiye de yüreklikle destek veririz arkadaşlar. Bizimle her yerde olabilecek bir kişiye önce ben Akçaabatlıyım diyebilecek, Akçaabat milliyetçiliğini yukarılara taşıyacak, Akçaabat'ın bayrağını yukarılara taşıyacak bir kişi varsa biz onun arkasındayız. Bunu ben yüreklikle arkadaşlarım adına söylüyoruz ve o kişiyi de destekleyeceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Mustafa Çumur gibi rahmetli, işte daha önce başkanım Ali İhsan neydi o şey? Bizim eski, çok eski bir milletvekilimiz vardı.
İhsan Birincioğlu.
Evet, İhsan Birincioğlu gibi. Bunlar çok örnek sayılacak şeyler yani. Şimdi
Önce tabii bu toplantının Akçaabat'a faydalı ve yararlı olabilecek olduğunu düşünüyorum.
doğrudur, doğrudur.
Bu toplantıya katılan basın mensubu ve sivil toplum örgütleri arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki dönem ilçe adına çok yararlı, çok faydalı bir hizmet edilir ilçemize. Bugüne kadar ilçemize hizmet eden, ülkemize hizmet eden, bütün geçmişte siyaset yapıp Allah'ın rahmetine kavuşmuş devlet büyüklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Hizmet edenlere de teşekkür ediyoruz. Emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz. Ben şuna değinmek istiyorum. Tabii ilçe olarak bu son dönemde biraz daha geçmişe nazaran veya geçmişte çok fazla hizmetler aldık. Şimdi bu son zamanlarda bu hizmetleri alamadık ilçe adına. Tabii daha güzel hizmetlerin yapılmasını ümit ediyoruz.
Akçaabathaber.com. Akçaabat'tan haberiniz olsun.